Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın kaçıncı bölüm olduğunu unuttum ama herhalde beşinci bölüm olması gerek. Ee, bugün sizlerle beşinci bölümü oynuyoruz. Ee, kamera kapalı çünkü kamerayı açtığım zaman ekranın görüntüsü piksel piksel oluyor. Yani bu seferlik kamera düzelene kadar artık kamerasız oynayacağız. Ee, bizim şu an standımız falan hiçbir şeyimiz yok. Biz en son taş maske arıyorduk. O taş maskeyi artık bulacağız ama ilk önce bizim bir net stand yapmamız gerek gerekiyor artık yani. Yoksa çok fazla uzayacak. İlk öncelikle buradan bir direkt çöle gitmemiz gerekecek. Yani bu bayağı uzun bir yolculuk olacak. Yani öyle hissediyorum ben. Yani durur musun? Çok teşekkür. Bazı modlar ekledim. Ee, sırt çantası modudur falandır filandır işte öyle şeyler. Şu an bir eve, au, eve gitmem lazım acil. Acil acil koş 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 koş. Oh. Ee, bundan sonraki videoyu ne yapsam çok kararsız kaldım. Bu arada arkadaşlar düzenli, bundan sonra düzenli haftada iki üç video gelecek. Onu söyleyeyim. Şöyle uyuyalım. Uyuyamazsın. Yakında canavarlar var çünkü. Oha, kaç kişisiniz oğlum, bu ne? Bu arada kılıcımız şey kılıcı. E, hile falan değil. Hayır. Ya sen de bir git be. Geber. Git. E, bu kılıç şeyden düştü. Önceki bölümleri izlemediyseniz. E, neydi? Golem'in golemden düştü yani kısacası. Öyle diyeyim ben size. Heh, öldü hepsi. Şimdi uyuyabilirim rahat rahat. Uyuyalım. Bu kılıç bir de setler falan hepsini kuleden bulduk. Onları söyleyeyim. İzleme. Yeni gelenler için söyleyeyim. <clears throat> Buralarda bir şey yok. Şimdi arkadaşlar. Ee, şöyle bir açalım. Bizim bu arada alanımız yok. O yüzden net bir sırt çantası yapmamız gerekiyor. Ee, sandık. Ee, tamam. Derimiz var mı? Bilmiyorum. Sandığımız nerede bizim? Sandık yukarıda mı la? Aha, vallahi yok. O zaman ilk önce bir deri alayım.
Deri. Bakalım nerede bizim şeyler, inekler, minekler. Hiç inek yok mu? Yok, şurada var. Tam şurada. Arkadaşlar ineklerin yanına gittiğimizde orada videoyu tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar, şu an ineklerin yanına geldim. Hemen şöyle şunları keselim. E, alanımız yok. Tamam. Deri lazım bana sadece. Bir dakika, dört tane deri oldu. Tamam, dört tane lazım. Diğer ikisini öldürmeye gerek yok. Zaten yemeğimiz var bayağı. Şurada koyunlar var. Yatak tul yatak tulum ne ya? Tulum yapmak için lazım olacak bu koyunlar. Geber. Tamam. Ee, ne atayım ne atayım, şunları at. Ee, iki tane beyaz yok. Bir tane beyaz, bir tane de bunlardan mı? Aa, çok şey de var ya. Şunları da at. Bir bakalım. Ee, bu ne? Bu ne? Gri yün. Gri uyku tulumu nasılmış? Tamam, böyle yapılıyor. Tamam. Şu öndeki ineği de öldür öldürelim. Bu da gri değil mi? Bakayım. Aynen. Şimdi buradan eve tekrar gitmeyeceğim. Ee, nasıl yapılıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, altı, on iki. Demirimiz var mı? Var. on iki tane şey toplamam gerekecek. Ee, kum toplayalım hemen. Hemen acil bir kum toplayalım. Kum, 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 kum. Hop. Düşme, düşme, düşme. Burada zaten sahil var. Bu arada güzel yermiş ya burası. Daha yeni fark ettim de. Ağda olması bir tık sıkıntı. Tamam, onların derinliği falan. Oo, oo, bu kadar hızlı kazmasını beklemiyordum. Ee, dört. Şuralarına kaç oldu? altı. <laughs> on bir. on iki. Tamam arkadaşlar, evin oraya gittiğimde videoyu başlatacağım. Çünkü çok uzun olacak ve sizin bu eziyeti çekmenizi istemiyorum. Eve, eve geldim şu an. Hemen kendimi göstereyim. Eve geldim şu an. Ee, on iki tane demirimiz falan filan var. Bir dakika şimdi, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bizim hiçbir şey. Abi biz bunları şeyde mi ısıtacağız ya? Neyse koy. Ee, biz şey yapalım. Ee, crafting table'ımız nerede burada? Ee, nerede o, nerede o? Heh, şu sandıktan yapalım bir tane. El şeyimiz var. Yükseltme yapmayacağız. Şu anlık değil. Şu anlık yükseltme yapmak için uygun bir zaman değil. Okey. Bizim yayımız var mı? Yay, yay diyorum ya. Şeyimiz var. Şunlardan bir alayım. Ha, uyku tulumu yapacağım bir de. Şöyle. Şöyle. Aynen, tamam. Ee, bir tane daha şey yapayım. Bir tane daha sandık yapmam gerekecek. Bu sandığı da nereye koyayım? Hadi şuraya koyayım.
Tamam, şimdi obsidiyen'i hatta obsidiyen'i ver. Ee, Nether'a şimdi mi gitsek ya başka zaman mı gitsek? Başka zaman gidelim şu an. Daha tam gelişmiş değiliz. Yayımız var. Tamam, olsun, ondan bir şey olmaz. Şunlar kalsın. Pişmiş patates, at etiketi. Bunları atalım. Ee, taş kazma atalım. Başka, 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 başka. Tamam, bu kadar yeter herhalde ya. Ha, şu kılıçlarımızı bir birleştirelim bu arada. Hayır, kılıç yapmayacağım. Kılıcı birleştireceğim. Kılıçlarımızı birleştirelim. Tek bir kılıç olsun. Bunları şeyde birleştirmemiz gerekecek. Örs'te birleştirmemiz gerekecek. O yüzden onları şu an yapmıyorum. Şunlardan yapalım. İki tane yapalım, bir tane yapabiliyorum. Tamam. Bir tane bundan yapacağım. Ee, şu an arkadaşlar normalde bu, bir dakika şöyle bir göstereyim. Bu opsiyonel normalde şunlar. Yani yapmasanız da olur ama ben su falan işte buralara su, lav falan koyabiliyoruz. O yüzden yapacağım. Bir de bunlara e, özel yetenek veren bazı skinler var. Mesela diyelim ki yetenek ve şu, şunun için mevcuttur blok. Sırt çantası halinde kızıltaş bloğu daha güçlü kızıltaş sinyalleri verir. Yani kömür mesela, kömürün bir şeyi yokmuş. Kuvars. Acele şeyi veriyormuş bize. Ee, işte acele acele kaz, kazma şeyi var ya, ondan veriyormuş. Sünger, sünger bloğu gibi çalışır ve sırt çantasının içinde su tutar. Özelliğinin çalışması için su tank tanklarının boş olması ya da tam dolu olmaması gerekir. Yani diyor ki suya girdin, o kendi otomatik su doldurur falan filan diyor. Bu ne, hayatın içinde dost olarak görüyor, ta sen saldıran evet. Mesela bu güzel, bunu yapsak aslında kaliteli olur ama şurada bir tane daha vardı. O inekli bir inekli minekli bir şeyler vardı. Nerede o? Heh, bu. Tüm negatif etkileri temizler mesela. Bu nasıl yapılıyormuş? Ee, süt kovası, çiğ inek eti deriden yapılıyormuş. Bunu yaparsak bu arada güzel olur. Ciddi güzel olur onu yaparsak. Şimdi çantamızın bütün şeylerini topladık. Zaten burada hemen çıktı. Arkadaşlar ben bir e, şu inek çantasını yapmak için gerekli olan her şeyi e, yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda bütün eşyaları falan topladım. beş deri altı tane de şeyimiz var. Oğlum dur, ne oluyor? Şimdi karıştırıyorum her şeyi. Şunları aynen yapalım. Ee, sırt çantamızı şuraya da koyduktan sonra evet, inek sırt çantamız olmuş oldu şu an. Şöyle atalım. Garip bir şeyi var. Ee, shift right click hide the icon mu? Shift right click. Ne oldu lan? Ne diyorsun? Bir şeyler diyor. Hmm. <clears throat> Ne diyorsun lan? Text in back back we press shift right click to hide icon. Envanteriniz C T R L. Ha, şu şey. Ee, var zaten, bir dakika. Tank. <laughs> Şu an garip şeyler yaşanıyor, bir saniye. Ha tamam. Böyle. Okey. Okey okey okey. Şimdi bir şey test edeceğim. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu diye test edeceğiz. Şurada bir end e, Enderman değil. Bana saldırabilecek, kendi kendine saldırabilen bir şey. İskelet. Neyse yani hala saldırmaya devam ediyorlar, anlamadım. Negatif etkileri ister derken neyi kastettiğini anlamadım. Uyuyalım bir. Öylesine yaptık zaten. Skin olsun bir şey olmaz. Kimin umrunda. Şimdi arkadaşlar bugün ee, daha yeni fark ettim şu map'te falan dolaşırken fark ettim. Şurada bir yerde ee, şey var. Ne denir ona? Ee, kule var. Heh, kule var evet. Kule var. Bu arada kömürümüz varmış. Biz otuz tek bunu da yaptık. Neyse. Kule varmış şurada bir yerde. Ona gideceğiz bugün. Bakayım doğru mu? Aynen. Şuradan döndüğümüzde zaten hemen karşımıza çıkar. Karlı marlı bir şeyler var. Ya geber ya. Uhuhu. Tek yedi. Tek yedi, tek yedi. Geber. Dışarıdan bazı garip sesler geliyor. Ne olduğunu ben de anlamadım. Hadi bakayım. Ben buraya niye çıktım ki şimdi ya? Allah Allah.
Of of arkadaşlar, ben o kulenin yanına gittiğimde görüşürüz. Çok uzun sürecek çünkü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.